Da Taha'ydı herhalde. Talha. Evet, Alperen'e doğru bir top. Alperen vuruşu. Out oldu yalnız offside. Alperen. Alperen Emre'ye doğru oynadı.
Tek hamle, tek hamle, tek hamle.
Emre bastı şimdi topa. Emre aradan oynadı Abdullah'la. Abdullah pası gol pozisyonunda. Muhammed Taha attı golü. Güzel bir vuruş. bir sıfır öne geçirdi Gelecekspor'u. Emre, Abdullah, Muhammed Taha işte.
Apo, Apo git göster. Ya indir.
Mert. Mert'in gönderdiği top Devran. Devran'ın pası Eymen. Eymen'in vuruşu asla.
Ya Berk. Ya Apo.
Out oldu.
Emre, Emre çevir. Girme oraya, girme, girme, girme.
Alperen, Emre,
Terse doğru, terse. Terse.
Abdullah. Araya attı şimdi Muhammed Taha.
Aferin Apo.
Tehlikeli pozisyon, Muhammed Taha girdi içeri. Son anda orada on sekiz numaralı oyuncu müdahale etti. Korner köşe atışını.
Düşürme. Basri.
Abdullah ön direğe doğru yan oynadı. Şimdi İlker. Mete, Alperen. Alperen aradan attı. Muhammed Taha. Muhammed Taha'nın vuruşu Halil. on sekiz numaralı hakkı bozdu offside'ı. Eymen'in pası. Talha.
Offside hocam, offside.
Muhammed Taha.
Bariz offside hocam.
Muhammed Taha götürdü.
Hoca offside hocam, offside hocam.
Muhammed Taha içeri doğru Emre.
Hocam bariz offside'tı.
Şey Emre. Out. Mete.
Git at araya.
İlker.
At, aferin.
Araya. Şimdi Devran.
Git vur lan.
Devran. Devran.
Tamam tamam, güzel güzel.
Olmadı.
Eymen sen çizgiye çizgiye. Eymen çizgiye. Aferin Berat, gidersin sen.
Devran.
Geçersin.
Devran. Devran karşı karşıya.
Ve gol.
Devran gol oldu. Devran. Eşitliği getirdi maça bir bir.
Yapacağınız bu.
Gönderilen topu Mete karşıladı. Emre vuramadı. Şimdi Mete aradan Abdullah oynadı.
Tek sakin, tek tek araya bak.
Abdullah. Devran.
Sen de.
İlker. İlker. İlker gol pozisyonunda. İlker. İlker'in pası be.
Ya Ayaz. Ayaz. Ata, Ata İlker. Ata İlker.
Ha, İlker tamam.
Ata İlker, Ata Gül. Devam et Eymen. Devam et. İlker'e bak.
Eymen.
İlker'e bak.
Ver.
Emre, Emre. Rahat, rahat.
Emre'nin pası Emre.
Ya ne?
Emre top kaybı. Şimdi Abdullah. Abdullah'ın pası sağ tarafta Eymen. Eymen. Geçti rakibine Eymen. Ortası da güzel. Alperen'e geldi Alperen. Alperen'in pası Muhammed Taha. Önüne almak istedi. Kapattılar. Karambol. Alperen önde kaldı.
Ya.
Halil.
İlker bu tarafa koş.
Kale. Sağ kanada bak.
Halil kurtardı bu pozisyonu. Ulusspor bir, on bir Şenlik Ligi karşılaşması bu şekilde devam ediyor. Talha'nın pası Abdullah. Abdullah da Muhammed Taha'ya doğru. Muhammed Taha karşı karşıya kalabilir mi? Son anda orada. Oraya girdiler. Taç.
Kendin git, kendin git, kendin git, kendin gidersin.
Devran. Devran götürüyor.
Kendin git. Aferin, kendin git.
Devran.
Kendin git. Vur kaleye.
Devran. Şut.
Aferin.
Çarptı top. Berk. İki hamlede aldı topu. Kendini uzaklaştırdı top. Şimdi Muhammed Taha. Muhammed Taha. İçeri doğru. Şimdi Emre'nin vuruşu Halil.
Çizgiye bak, çizgiye.
İleri başladı.
Ya daral stoperler daral. Gel gel Muhammed gel Muhammed gel.
Ulus Spor gelecek Spor on bir.
Koş koş.
Mücadelesi Emre.
Sakin. Evet götür şimdi götür. Götür birebirsin götür.
Muhammed Taha.
Götür.
Muhammed Taha.
Götür kaleye.
Tehlikeli pozisyon çaprazdan girdi Muhammed Taha. Vuruşu Halil'den döndü.
Alperen içeri doğru Alperen.
Devran. Atışını Abdullah kullanıyor. Abdullah'ın ortası. Ceza alanı içerisi. Eymen'in vuruşu out oldu.
Eymen hazır değilsin ki.
Devran kaleye doğru gönderdi.
Aferin be.
Berk, Berk elinden kaçırdı.
Vur lan.
İkinci hamlede aldı topu.
Ya bir tersi tersi düşün tersi.
Eymen. Eymen'in ortası. Devran çarptı.
Bak ya.
Tekrar Eymen.
Evet bak ver.
Emre.
Evet rahat.
Pası Abdullah.
Apo ya Muhammed.
Abdullah. İçeri girdi ceza alanı Abdullah vuruşu Halil.
Muhammed. Muhammed nereye sen oğlum?
Halil kaleci atışını kullandı.
Taşı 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 içeri doğru.
Eymen aldı şimdi topu. Eymen götürüyor.
Evet gel şimdi.
Devran bıraktı.
Emre al Emre Emre.
Talha.
Ya içeride içeride orta saha orta saha. Bu adam zaten ölmüş ya.
Şimdi Eymen. Eymen. Orta pozisyon ortasını yaptı. Bir vuruş orada Alperen'den out oldu.
Aferin Eymen.
Şimdi sağ tarafta
Mustafa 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 var.
Muhammed Talha.
Ya Mustafa var Muhammed bir bakın ya.
Alperen. Alperen girdi. Alperen vuruşu Halil. Halil aldı.
Topa topa rastgele atlama. Evet Apo. Aferin Apo devam. Devam içeri doğru teke.
Şimdi Abdullah kaptı. Abdullah.
Götür götür.
Abdullah.
Çek lan.
Abdullah vuruşu Halil.
Ya Apo.
Şimdi Cumali. Cumali'nin hatalı pası Devran. Devran ayağından sıyrıldı. Vuruşu Berk. İleri doğru Alperen. Alperen hızıyla gitti. Ceza alanına girdi Alperen. Karşı karşıya döndü Halil'den. Abdullah vurdu. Halil. Halil ikinci hamleyle aldı topu. Taha'nın gönderdiği top. Kalktı. Abdullah şimdi Alperen.
Mustafa. Mustafa oradan kaleyi düşündü ama Halil bu tip topları rahat kurtarıyor. Daha pası Ayaz.
Evet, al götür şimdi lan. Alırsın lan, alırsın Berat.
Ayaz sıyrıldı aradan. Tekrar Abdullah'ı gördü. Abdullah'ın pası geçmedi. Şimdi Mustafa'ya doğru. Mustafa. Ayaz tekrar Mustafa. Pardon Yakup. Yakup götürüyor topu. Yakup girdi ceza alanına. Yakup kesti. Ters bir vuruş. Gol oldu. iki bir öne geçti. Defansa çarpan top Halil'i yanılttı ve Gelecekspor iki bir öne maçın sonunda. iki bir Gelecekspor öne geçmişti. Şimdi Abdullah. Şut pozisyonu Abdullah. Sürmeye çalışıyor Devran.
Kes oğlum arka direğe. Gelin buraya biriniz, gelin.
Ahmet mücadelesi. Yağız kullanacak. Ulusspor'da Yağız'ın ortası. Bir dokunuş orada. Şimdi uzaklaştırdılar. on sekiz numaralı oyuncu çevirdi topu. Ahmet. Paslaşma sona erdi. Gelecekspor iki, Ulusspor bir.